Program tuşuyla yukarı tuşuna beraber basıyoruz. Pompa durdu. Yağlamaya yapmak istediği süreyi artı ya da aşağı tuşuyla istediğimiz zaman ayarlıyoruz. Atıyorum 60 saniye ayarlayacağım. Yani 1 dakika demek. Burayı basılı tutuyorum. 60'a getirdim. Program tuşuna basıyorum. Buradan zamanı seçiyorum. Saniye, dakika, saat. Time select tuşuna geliyorum. Buradan basıyorum. Saniye olsun, dakika olsun, saat olsun. Ben saniye ayarladım. Tekrar program tuşuna basıyorum. Durma süresini ayarlıyorum. Durma süresini kaç dakika istiyorsun ya da saniye. Ayarlıyoruz buradan istediğimiz zaman aralıklarında. 1 saniye ile 999 dakika, saniye ve saat arasında istediğimiz aralıklar ayarlayabiliriz.
650 olsun.
100 saniye yaptım. Tekrar program tuşuna basıyorum. Buradan zamanını seçiyorum. Saat, dakika, saniye. Saniye seçtim. Program tuşuna basıyorum ve sistemimiz çalışıyor.